Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tereyağlı ve tel şehriyeli pirinç pilavı göstermek istiyorum. Pilavımız tane tane ve et yemeklerinin ve sulu yemeklerimizin herhangi bir ana yemeğimizin yanına çok yakışan bir pilav tarifini vermek istiyorum. Şimdi pilavımızın ölçülerini göstermek istiyorum. Evet, iki yemek kaşığı kadar tel şehriyemiz var. bir su bardağı kadar pirincimiz var. bir tatlı kaşığı tuzumuz var. iki yemek kaşığı tereyağımız var. Ve bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı eklemesi yapacağım. Bunun yanında birkaç damla da limon suyumuz var. Limon suyu hem aroma vermekte hem de güzelce tane tane olmasını sağlamakta. Şimdi şehriyelerimizi ocağa alalım ve güzelce kavuralım. Yeni öğrenmek isteyenlere aynı zamanda bir önerimiz olsun. Tarifimizi sonuna kadar izlediğinizde siz de yapabileceksiniz. Evet, şimdi şehriyelerimizi güzelce kavuruyoruz. İsterseniz arpa şehriye ile de yapabilirsiniz. Şehriyesiz de yapabilirsiniz. Pirinçlerimizi güzelce yıkadık. Nişastası gitti. Şimdi pirinçlerimizi bu şekilde birazcık kavuralım. Üzerine şimdi tuzunu ekliyorum. Bir miktar bu şekilde kavurduğumuzda pirinçlerimiz tane tane olacak. Şimdi limon suyunu ekliyorum. Evet. Her zaman aklınızda bulunsun. Pirinç pilavına kesinlikle kaynamış su ile yapalım. bire iki ölçü koyuyoruz. bir bardağa iki bardak kaynamış su ekliyoruz. Şimdi eklemesini yaptık suyumuzun ve karıştırıp kapağını kapatıyoruz. Fazla karıştırmanıza gerek yok. Ben bir sefer karıştırdım. Diğer seferde de zaten pişmiş oluyor. Şimdi kapağını kapatalım. Altı kısık ayarda. Evet. Gördüğünüz gibi pilavımız pişti. Tane tane. Şimdi üzerine havlu kağıdımızı kapatıyoruz. Nemini alsın diye on dakika dinlendiriyoruz. on dakika dinlendikten sonra pilavımızı istediğiniz bir ana yemeğin yanına, et ve etli ve sulu yemeklerin yanına çok yakışmakta. Şimdi servisimize alalım. Evet, gördüğünüz gibi pilavımız hazır. Siz de kesinlikle tarifimize uyduğunuzda pilavınız tane tane olacak, yapışmayacak. Evet, çok lezzetli bir tereyağlı bir pilav. Hoşça kalın.